Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasılsınız arkadaşlar? Bu video arkadaşlar on iki kırk beşte gelecek arkadaşlar. İzlerseniz arkadaşlar. Zaten şu an geldi. Oo çok güzel. Bakalım. Bakalım onu açmıyor. Geri zekalı. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu beşinci bölüm arkadaşlar. Şunu alalım. Şuraya girelim. Oğlum burası çok büyük. Burada çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Bak diyeyim. Oo çok iyi. Şurayı çaldım yanlışlıkla. Çok iyi. dört numara. Bakalım. O bir tane alsam oğlum ya. Oldu. Dibine girmek gerek. Gelmiyor. Çok iyi. Başka. Arkadaşlar bu oyunu bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Size sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Baba Komik Çocuk O F K kanalı bu hafta açılıyor. İzleyin arkadaşlar. Herkes izlesin lütfen. Komik çocuk, komik çocuk, K'si büyük, K'si büyük, O F K de büyük. Nerede o? Oturma, oturma. Geliyor, geliyor. Arkadaşlar size göstereceğim. Aa geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. Kaç kaç, kaç, kaç arkadaşlar geliyor. Geri zekalı. Yine geliyor ya. Beni nasıl gördün sen? Nasıl geliyorsun? Burada bozmanın gelsin. Geri zekalı. Beni gördüysen burada dolaşacaktım. Panzehir alalım. O panzehir miydi lan? Yok kız fare zehiri arkadaşlar. Bak şu. Şişe. Bu da panzehiri. Ay panzehiri diyorum hala ya. Oğlum hiçbir bok yok mu? Oradan gittik zaten biz. Nerede bu? Geliyor. Galiba geliyor. Bir şey alalım. Oo testere çok iyi. Tamam hiçbir şey yok ki. Lan lütfen git ya. Arkadaşlar şu an burada. Bu pencereye bakın. Yırtılmış gerizekalı hiç gözükmüyor. Çok saçma. Gitti gitti gitti. Gitti arkadaşlar. Biz şimdi şunu alalım. Buradan yolumuza devam edelim. Yine geliyor gerizekalı ya.
Ha? Utanmadan geliyor bir de. Nereye gitti? Biz oralara girmiş miydik arkadaşlar? Aşağı inelim. Bodrum'a inelim alttan. Arkadaşlar hep Bodrum'da yakalanıyoruz. En son akşam kesin Bodrum'a gelirim. Aşağı indik oradan. Aa, burada niye hiçbir şey yok ya? Haksızlık ama. Yine geliyor pislik mal. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Sıçtık, geliyor. Anahtarmış. Çok korkuyorum ya. Gidelim. Buradan gidelim, yukarı çıkalım arkadaşlar. Yukarıda mıdır acaba? Orada sanki tamamlamadım arkadaşlar. Ananı. Anasını satayım, nasıl gördün sen beni ya? Sese bak arkadaşlar. Sesi kısın burada. Sesi kısın arkadaşlar burada. Arkadaşlar bunda daha çok altıma sıçtım. Mağazadaki yeni içeriği açmak için sadece iki yüz altmış üç altın kaldı diyor. Çok korkuyorum. Bu da sonuncu olsun. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bakalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Granny mi gelsin? İşte yoksa Slenderman'a mı gelsin? Granny mi gelsin? Arkadaşlar ben sizin dediğinizi yüklerim. Abi ne ara ne ara ne ara. Ne ara oğlum. Testere buradan çıktı, güzel. Buradan göz çıkmıyordu, hayret çıktı. Buradan da göz çıkmıyordu, hayret. Nasıl çıkıyor böyle şeyler? Hep farklı yerlere koyuyor arkadaşlar bu geri zekalı ayız. Hadi bakalım. Oo. Hadi şurada bir şey yok mu? Burada gene geliyor ya.
Arkadaşlar gene geliyor manyak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saat on iki otuz dokuz. Geliyor. Arkadaşlar geliyor galiba ya. Çok tırstım ya. Bakalım burada şu perdeyi açalım bari ya. Ne biçim bir yermiş lan bura. Yukarıya gidiyorum. Yukarıdaysa sıçtık zaten. Alt katta galiba. Arkadaşlar galiba alt katta. Aha gene geliyor. Zekalı. Arkadaşlar sıçtık oğlum ya. Bakın arkadaşlar. Buraya giremez zaten. Buradan giremez. Gel şuraya çabuk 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 çabuk. Sonra da girdik arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Sıçtık. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Geliyor arkadaşlar geliyor. Sıçtık arkadaşlar. Arkadaşlar testereyi açtım. Arkadaşlar testereyi de bir yere açtım. Arkadaşlar bir portal var lan burada. Oyunu bitiriyoruz lan. Bu ne lan? Nereye attı lan bizi? Oğlum. Geri zekalı mıdır ya? Arkadaşlar altıma sıçacağım ya. Oğlum sıçacağım altıma ya. Çok korkuyorum. Oha burada altı tane gözümüz var arkadaşlar. altı tane. Kaç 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 kaç. Kaç oradan kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Fareyi takip edelim. Ay, lan ne, ne oluyor? Ya ne oluyor ne? Şunu da alalım. Arkadaşlar altı tane gözüm var bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir daha sonra arkadaşlar. İnşallah ben size arkadaşlar. Bu video tabii ki de dediğim gibi on iki kırk beşte geleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.